10. sınıf Dil ve Anlatım Dersi 2. dönem 1. yazılı sınav soruları ve çözümlerini vereceğiz. Şimdi sorularımızı verelim. Daha sonra soruların çözümlerini vereceğiz. Birinci sorumuz, sanatsal betimlemenin özelliklerinden 5'ini yazınız. 15 puanlık bir soru bu. İkinci sorumuz, aşağıdaki sıfatları yapısına göre inceleyiniz. 10 puanlık bir soru. Mahkum adam, büyük ev, korkunç düşünce, birkaç kişi, kalabalık topluluk. Üçüncü sorumuz, verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz. 15 puanlık bir soru. Kişinin iç dünyasını anlatan betimlemelere nokta nokta denir. Coşku ve heyecana bağlı anlatımlarda kelimeler daha çok nokta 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 anlamında kullanılır. Coşku ve heyecana bağlı anlatımlarda daha çok nokta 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 işlevi kullanılır. Sıfat ve zarflar çekim eki alınca genellikle nokta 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 ve nokta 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 dönüşür. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki yargıları doğru yanlış durumlarına göre işaretleyiniz. Yani doğru ise D, yanlış ise Y yazacaksınız. Birinci yargımız, edilgen ve dönüşlü çatılı fiiller L veya N ekini alırlar demiş. İkinci cümlemize bakalım. Okuyucuyu duygulandırmak emredici anlatımın amaçlarındandır. Doğru mu yanlış mı? Üçüncü ifademiz, fiilimsilerin olumsuzu yapılamaz. Doğru ya da yanlış olduğunu yazacaksınız. 4. Emir kipinin bütün şahıslara göre çekimi vardır. Doğru ya da yanlış. Edilgen fiillerde sözde özne vardır. Evet, dördüncü sorumuzda doğru ya da yanlış soruları doğru ise D, yanlışsa Y yazacaksınız. 5. Aşağıda verilen cümlelerdeki ek fiil almış kelimelerin altını çizerek ek fiilin hangi görevde kullanıldığını belirtiniz. 10 puanlık bir sorumuz. Cümlelerimiz, okula gidemediği için çok üzgünmüş. Görevi, olayların böyle gelişeceğini düşünmemiştim. Görevi. Evet, burada iki tane cümlemiz var. Buradaki ek fiillerin görevlerini yazacaksınız. Birinci cümlede ek fiilin görevi nedir? İkinci cümlede ek fiilin görevi nedir? Onları yazacaksınız. Altıncı sorumuz.
Verilen fiilleri istenilen zamana ve kişiye göre çekimleyiniz, 10 puanlık bir sorumuz. Fiillerimiz görmekten gör, bilmekten bil, duymaktan duy. Bunları şimdiki zaman 3. tekil şahıs, geniş zaman 1. tekil şahıs, gereklilik kipi 2. tekil şahıs. Bunlara göre çekimli yapacaksınız. Diğer gelmekten gel, emir kipi 3. tekil şahısa göre çekimleyeceksiniz. Sevmekten sev, sevi gelecek zaman 3. çoğul şahısa göre çekimleyeceksiniz. 7. sorumuz 10 puanlık bir sorum. Betimlemenin kullanıldığı metin türlerini yazınız. 8. sorumuz aşağıda verilen metinde geçen zamirleri ve bunların türlerini tabloya yazınız. Senden tek isteğim var. Onu bir daha yanından ayırma. Siz ancak bir aradayken mutlu olabilirsiniz. Kendi işini kendin görürsen hiç kimseye muhtaç olmazsın. Evet, burada geçen zamirleri ve zamirlerin türlerini yazacaksınız. 9. sorumuz. Geçer geceleri çizilmiş dağlardan yiğit yanık türküsüyle halkın düşü çağırır onu, yansır güzel kayalarda. Beyaz atının gölgesiyle. Şiirin hangi mısrasında sıfat kullanılmamıştır? 5 puanlık bir soru. 10. sorumuz aşağıdaki cümlelerde kullanılan fiilimsilerden ikişerli grup oluşturulursa hangisi dışta kalır? A. Buluşmayı hayal ederdik eşsiz bahar ülkesinde. B. Çorbasından başka bir şeye el sürmeyen şaire öteki yemekleri gösterdim. C. Kapıdan çıkarken daktilonun tıkırtıları arasından bana seslendi. D. İki karga havalanıp okulun çatısına kondu. E. Çaresiz insanları düşünmekten alamadım kendimi. Birinci sorumuz bize sanatsal betimlemenin özelliklerinden beşini yazınız demişti. Şimdi sanatsal betimlemenin özellikleri nelermiş? 1. İzlenim kazandırmak amacıyla yazılır. 2. Değişik duygulara seslenen özel ayrıntılar üzerinde durulur. 3. Ayrıntılar subjektif olarak verilir. 4. Amaç sanat yapmaktır. 5. Roman, hikaye, tiyatro, gezi yazısı, şiir gibi türlerde kullanılır. İkinci sorumuz aşağıdaki sıfatları yapısına göre inceleyinmişti bize. Şimdi sıfatlarımız mahkum adam, bu basit bir sıfat, basit.
Büyük ev türemiş sıfat. Korkunç düşünce bir türemiş sıfat. Birkaç kişi birleşik sıfat. Kalabalık topluluk basit sıfat. Üçüncü sorumuzda boşlukları doldurunuz demiştim. 15 puanlık sorumuzdu. Birinciye bakalım. Kişinin iç dünyasını anlatan betimlemelere portre denir. Coşku ve heyecana bağlı anlatımlarda kelimeler daha çok mecaz anlamında kullanılır. Coşku ve heyecana bağlı anlatımlarda dilin daha çok şiirsel işlevi kullanılır. Sıfat ve zarflar çekim eki alınca genellikle isme ve dolaylı tümlece dönüşür. Dördüncü sorumuz doğru yanlış sorularıydı. Doğru ise D, yanlış ise Y yazacaktınız. Şimdi birinciye bakalım. Edilgen ve dönüşlü çatılı fiiller L veya N ekini alırlar. Doğru. İkinci ifademiz okuyucuyu duygulandırmak emredici anlatımın amaçlarındandır demiş. Bu ifademiz yanlış. Emretmede duygulandırma anlamı yoktur. Duygulandırma içermez emretmek. Üçüncü cümlemiz fiilimsilerin olumsuzu yapılamaz. Evet, bu da yanlış bir ifade. 4. Emir kipinin bütün şahıslara göre çekimi vardır. Bu ifade de yanlış bir yanlış. 5. Edilgen fiillerde sözde özne vardır. Evet, doğru. Edilgen olduğu için sözde özne vardır. 5. Aşağıda verilen cümlelerde ki ek fiil almış kelimelerin altını çizerek ek fiilin hangi görevde kullandığını belirtin demiştim. Şimdi birinci cümlemiz okula gidemediği için çok üzgünmüş. Burada gidemediğine bakıyoruz. Ek fiil almış kısım. Şimdi isim soylu bir sözcüğe gelerek onun zaman eki almasını sağlamıştır. İkinciye bakalım. Olayların böyle gelişeceğini düşünmemiştim. Gelişeceğini fiil soylu, gelişmekten fiil soylu bir sözcüğe gelerek onun birleşik zamanlı olmasını sağlamıştır. Altıncı sorumuza bakalım. Verilen fiilleri istenilen zamana ve kişiye göre çekimleyiniz demiştim.
Gör, şimdiki zaman üçüncü tekil şahsa göre görüyor diye çekimliyoruz. Bil, geniş zaman birinci tekil şahsa göre bilirim şeklinde çekimliyoruz. Duy, gereklilik kipi ikinci tekil şahsa göre duymalısın şeklinde çekimleniyor. Gel, emir kipi üçüncü tekil şahsa göre gelsin şeklinde çekimleniyor. Sev, gelecek zaman üçüncü çoğul şahsa göre sevecek olarak çekimleniyor. Yedinci sorumuz. Betimlemenin kullanıldığı metin türlerini yazınız demiştim. Şimdi bu metin türleri roman, hikaye, masal, fable, gezi yazısı oluyor. Sekizinci sorumuz aşağıda verilen metinde geçen zamirleri ve bunların türlerini tabloya yazınız demiştim. Şimdi senden tek isteğim var. Onu bir daha yanından ayırma. Siz ancak bir aradayken mutlu olabilirsiniz. Kendi işini kendin görürsen hiç kimseye muhtaç olmazsın. Buradaki zamirleri ve zamirlerin türlerini yazacaktık. Zamirlerimiz sen, onu, siz, kendi, hiç kimse. Şimdi zamirlerin türleri. Sen kişi zamiri kişiyi temsil ediyor. Onu, o da kişi zamiri. Onu derken bir şahıs var. Siz, bu da bir kişi zamiri, kişinin yerine kullanılmış. Kendi dönüşlülük zamiri var. Hiç kimse belgisiz zamiri var. Belgisiz. 9. Şiirin hangi mısrasında sıfat kullanılmamıştır demişti bize. Şimdi hangi mısrada sıfat kullanılmamış tek tek bakalım. Birinciye bakalım. Geçer geceleri çizilmiş dağlardan. Burada çizilmiş dağlardan dağları çizilmiş olarak sıfat çizilmiş, burada dağları sıfat oluyor. Çizilmiş dağlar, burada sıfat var. Yiğit yanık türküsüyle, yanık türkü, yanık burada türkü nitelediği için sıfat. Halkın düşü çağırır onu. Bunu sona bırakalım çünkü halkın düşü isim tamlaması. Yani burada sıfat yok. Yansır güzel kayalarda, kayalarda güzel kayalar nitelediği için sıfat. Beyaz atının gölgesiyle, beyaz at. Burada atın nitelediği için beyaz da nedir? Bir sıfattır. O zaman olmayan seçenek, sıfat olmayan seçenek birincisi A, ikincisi B, üçüncüsü C. Yani 3'te sıfat yok. Halkın düşü bir isim tamlaması. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak.
Ona bakalım. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan fiilimsilerden ikişerli grup oluşturulursa hangisi dışarıda kalır demiş. 10. sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Ne demişti? Aşağıdaki cümlelerde kullanılan diyor fiilimsilerden ikişerli grup oluşturulursa hangisi dışarıda kalıyor demişti. B seçeneği dışarıda kalıyor. Ne diyor burada? Çorbasından başka bir şeye el sürmeyen şaire öteki yemekleri gösterdim. Burada fiilimsimiz el sürmeyen, sürmekten el sürmeyen. Cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, 9'u tekrar gösterelim. 9'un cevabı C seçeneği 3, yani halkın düşü çağrı ronu olacak. Hangisinde sıfat kullanmamıştır? Halkın düşü bir isim tanımlaması. Sıfat yok burada. Bir önceki sorumuzda da zamirleri ve zamir türlerini sorulmuştu. Tekrar gösterelim bunları, tablo olarak gösterelim. Geçen ifadede zamirlerimiz sen, onu, siz, kendi, hiç kimseydi. Bunların türleri ise sen, onu, siz kişi zamirleri oluyor. Kendi dönüşlük zamiri, hiç kimse ise belgisiz zamir oluyordu.